Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Garip Brawl Stars sürümleri. Evet arkadaşlar, girdim. Şimdi adımızı koyalım. Adımızı istiyor. Baykurt. Yazdık arkadaşlar. Birinci oyunumuz, gördüğünüz gibi bir seri yapıyoruz yeni. Brawl Stars'ın garip sürümleri, garip oyunları. BS Simülatör. Şimdi okeyledik, adımı koydum Baykurt. Şimdi arkadaşlar, bunu birçoğunuz tanıyordur. Çok klasik, herkes tanıyor. Buraya girelim. Burada ne diyor? Büyük kutu var, bedava. Açalım. Bakalım ne çıkacak. Her yeri inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçeklik seviyesi falan. Puanlayacağım şimdi. Mega kutular falan çok güzel görünüyor. Gerçeklik iyi ama güncel değil. Şöyle mesela bura arkadaşlar, yani nasıl diyeyim, gerçekçi değil yani. Gerçek Brawl Stars gibi değil. Dükkana girdik. Karakterler yerine bura yani orta. Sonunda oyuna bir puan vereceğim arkadaşlar. Görevler. Görevler de olur, evet, bu iyiymiş. Bu ne? Ödüller. Oo, Dünya Kupası'nı bile eklemişler. Dünya Kupası diyorum. Dünya birinci falan. Oyun zamanı, liderlik tabloları. İşte liderlik tablosu falan var. Sonra oyuna giriyoruz şimdi bakalım. Brawlman, Brawl iki tane oyun var. Birincisine tıkladım. Brawlman'lerine. Bu hangisi? Ben Shelly'yim arkadaşlar. Herhalde oyunda anladığım kadarıyla Pac-Man gibi böyle oynatıyorum. Gittim arkadaşlar. Allah. Git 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 git. Şimdi bunu yakalayalım. Hoppala. Dedik. Hepsini yakaladık arkadaşlar. Bu böyle böyle ilerliyor sonsuza kadar. Neyse, bu oyundan bir çıkayım. Beğenmedim.
Şimdi arkadaşlar öbür oyuna bakacağız. Şimdi bol çizgiler. Bu neymiş? Nesneleri tahtanın etrafı, neyse boşver. Ha, anladım bu olayı. Bunu böyle. 3 tane 4 tane üst üste koyarsak herhalde oluyor. Allah. Hop, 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 hop. Şimdi <clears throat> neymiş? Bunu çek. Bunu koy. Bunu böyle yapalım arkadaşlar. Menüye bas. Şimdi kutular falan açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutuları açmaya başlayalım. Bakalım hiçbir şey çıkmadı. Açacağız böyle. Devam edip duracağız. Hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Açalım açalım açalım. Şimdi arkadaşlar kupa yolunda zaten var. Bir iki saat uğraşmıyor. Büyük kutu var. Bakalım içinden ne çıkacak. Bastım gitti. Ben şu mega kutu açmak istiyorum. Demin dükkanda bu arada mega kutu vardı. Açmayı unuttum. Bir aç olmuş gibi. Bismillah. Şimdi kupa yolu iniyoruz abi. Nita'yı aldım. Aç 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 aç. Bu müzik ne lan böyle? Arkadaşlar şimdi oldu. Yani görev falan oldu. Brawl Pass ilerledi. Kupa yolu ilerledi. Hepsini aldım. 10 tane elmas var. Kutu alırım. Büyük kutu. Hop. 2. Ah be. Nita seçelim. Şimdi bir tane şey kaldı. Bir tane elmas kaldı mega kutu için. Açalım.
Let's get this party started.
Yok yok. Bir tane elmas bile ellemiyor ya. Açalım. Hiç yok. Arkadaşlar. Görevlere bakalım. Şimdi arkadaşlar Omega kutu açacağız. Oyunda var. Gümüş. Aha burada. Oyunda bakalım. Bakalım. 15 dakika, yani şu an 7 dakikaya geldik bile. Yani 3, 5, 8 dakika sonra Omega kutu açacağız. Görevlere yine bakalım. 80 elmas harcayın. Brawl mini oyununda şöyle 1000 puan topla. Çok şey var ya o. Neyse, biz açmaya devam edelim işimizi. Aha. Açalım açalım açalım. Arkadaşlar hızlandıracağım şimdi. Arkadaşlar şimdi oyun zamanı doldu, yani 15 dakika doldu. Omega kutuyu açıyoruz. 3, 2, 1. Açtık. 8 çıktı. 1, 2. Bakalım. Parlasana lan. Parlamadı arkadaşlar. Hepsi bunun için miydi yani? Eşo El Primo'ya koyalım. Arkadaşlar <clears throat> aç. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yorumlara yazın bir dahakine hangi oyun oynayayım. Bu oyuna puanım yani 10'da 6 falan. Çünkü mega kutular var gitti. Ben çok seviyorum. Hadi arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.